Merhabalar, ben Gaye Çalık. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 5 öğrencisiyim. Bugün yanımda Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Haluk Sarıhan var. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum Gaye, çok sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocamla sohbete geçmeden önce sizlere biraz kendisinden bahsetmek istiyorum. Profesör Doktor Haluk Sarıhan 1958 yılında Adana'da doğmuştur. İlk ve orta öğretimini Adana'da tamamladıktan sonra 1982 yılında Cerrahpaşa Tıp Fakültesini bitirmiştir. 1982 ve 86 yıllarında mecburi hizmet ve askerlik hizmetini yapmıştır. 1991 sonunda Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı'nda uzmanlık eğitimini tamamlayıp çocuk cerrahisi uzmanı olmuştur. 1992 yılında, 1992 Mayıs ayında Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yardımcı doçent olarak göreve başlamıştır. 1996 yılında doçent, 2002 yılında profesör olmuş ve halen aynı kurumda anabilim dalı başkanı olarak çalışmaktadır. Hocam, şu an başkanlığını yürüttüğünüz anabilim dalı nasıl kurulmuştur ve şu an neler yapmaktadır? Biraz bahsedebilir misiniz?
Ben başlamadan önce Mehmet Pul diye bir arkadaş yaklaşık bir 3 yıl çalışmış, o temelleri atmış ama bazı sorunlardan dolayı ayrılmıştı. Hocalarım ihtisas tamamladıktan sonra burada bir boşluk olduğunu, buraya gelmem gerektiğini söylediler, beni yönlendirdiler. Bu şekilde gelmiş oldum. Tabii o dönemde çocuk cerrahisi daha emekleme safhasındaydı Türkiye'de. <clears throat> Bir takım şeyleri oturtmakla uğraşıyorduk. Daha önceki ana branşlara göre biz yeni kurulmuş bir ana bilim dalıydık. Sağ olsun çalıştığım kurum bana çok destek verdi. Hem yöneticiler hem diğer arkadaş, bölüm arkadaşları. Mevcut kurumu bu hale getirdik. <clears throat> Tüm donanımı işte idareci arkadaşların yardımıyla almış olduk. Biz çocukların genel cerrahıyız. Tabii çocukluk yaş grubu deyince yeni doğandan 18 yaşa kadar olan yaş grubundan bahsediyoruz. Hatta şimdi antenatal dönemi de çocukluk yaş grubuna almış durumdayız. Yeni doğmuş çocukların veya yeni doğanların hemen hemen her türlü cerrahi girişimi yapabiliyoruz. İşte travma cerrahisi, endokrin cerrahisi, tümör cerrahisi, gastrointestinal sistem cerrahisi, ürogenital sistem, yumuşak doku gibi problemleri, çocukluk yaş grubunda olan problemleri kliniğimiz çözebiliyor. Sadece transplant yapamıyoruz. Ama onun dışında <clears throat> bölgede Bu tip sorunlar genelde bize yönlendiriliyor. Yani Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da, bazen Güneydoğu Anadolu'dan hastalar bize naklediliyor ve onların tedavilerini yapmaya çalışıyoruz.
Peki hocam, bu alanda uzmanlık yapmak isteyen tıp fakültesi mezunlarına tavsiyeleriniz nelerdir?
Bir defa çocuğu sevecek, cerrahi sevecek. İlk başladığım yıllarda tektim bu bölgede. Cerrahi çok seviyordum ve çocukları çok seviyordum. Bu ikisini çocuk cerrahisinde birleştirdim. Cerrah olmak fedakarlık gerektirecek bir şey. Yani sevmeden yapamaz. Ya ben işte bir yazayım da olsun olacak bir meslek değil. O zaman hep defansif tıp uygularsınız. Yani hastaya çok fazla faydanız olmaz. Bir defa cerrahi seveceksiniz, çocuğu çok seveceksiniz. Çünkü gününüzün büyük bir kısmı hastalarla geçiyor. Bizim dahili branşlardan farkımız şu, direkt hastaya müdahil oluyoruz. Hele hele acil hastamız çok fazla oluyor. Yani müdahale etmediğiniz zaman ya ölümcül ya da organ fonksiyonu, disfonksiyona yol açacak çok hastalık grubu bize geliyor. Yani hem bilimsel hem teorik hem de bu konudaki deneyimler çok işe yarayacak bir bölüm. O yüzden çok iyi yetişmeniz gerekiyor ve mesleği sevmezseniz yapılmayacak bir meslek. <clears throat> Hele hele yeni doğan dönemi veya infant dönemi, yani süt çocuğu döneminde çok deneyimi, tecrübe sahibi isteyen bir mesleğimiz bizim. Çünkü karşınızdaki grup hiçbir şey anlatamayacak. Yani siz anneniz alamayacağınız bir yaş grubu. Aileler de çok fazla belki hastalık hakkında bilgi sahibi olmuyor. O nedenle hem teorik açısından kendinizi çok yetiştirmeniz gerekiyor, hem de çok belki daha uzun hastanede veya klinikte kalmanız gerektiren bir ana bilim dalı. <clears throat> O yüzden dediğim gibi yani cerrahiyi ve çocuğu çok sevmeniz gerekiyor.
Çocuğu.
Yani çünkü çok fedakarlık isteyen bir cerrahi branş. Ha getirisi çok fazla tabii. Yani belki maddi olarak değil ama manevi olarak. Çünkü hele hele özellikle yeni doğanda problemli yeni doğanlar genelde ailenin ilk yeni doğanlar veya uzun süre tedavi çocuğu olmamış, tedavi almış ailelerin çocuklarında görüyoruz. Aile sizin gözünüzün içine bakıyor. Bir cerrahi sorunu var, problem var, prematür bebek. İşte özofagus atrezi, intestinal atrezi veya karın duvar defekti, ölümcül bir hastalığı var.
Yani onun, o çocuğun o gülüşü, annenin kucağına verdiğimiz zaman onların size o sitayişle ve sevecen de bakması, duası her şeyi bitiriyor. Yani artık yorgunluk morgunluk <laughs> geride kalıyor.
<laughs> Kalmıyor.
<laughs>
<laughs> Peki hocam, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin bünyesinde hekim olmak, hoca olmak size neler hissettiriyor, neler kattı?
Tabii biraz önce söylediğim gibi sağ olsun hem idareciler hem şimdi uzman olmak farklı bir şey, akademisyen olmak çok farklı bir şey. Akademisyen uzman üzerine çok daha çalışmak, yorgunluk gerektiren bir meslek. Çünkü hasta hizmetleri dışında hem eğitim veriyorsunuz, öğrenci yetiştiriyorsunuz, hem asistan yetiştiriyorsunuz. Bunun yanında bilimsel araştırma yapmak zorundasınız. Belli zamanda, belli şekilde, bunun için de tek başınıza değil, multidisipliner çalışma gerektiriyor. O da diğer bölümlerden yardım gerektiren bir şey. Sağ olsun bu konuda çok ben şanslıyım. Hem çalıştığım kurumdaki idareciler, hangi idareci olursa olsun, hem de arkadaşlar bu konuda çok destek verdi. Tabii karşılıklı oldu bu. <clears throat> Bu süre zarfında çok ciddi bilimsel çalışmalar yaptık. Yani üniversitemiz adına da oldu bu. Yurt dışında çok ciddi dergilerde çok ciddi yayınlarımız çıktı. Kliniğimiz biraz önce bahsettiğim gibi sadece transplant dışında her türlü hastayı kabul ediyoruz. Yani bu da bu bölgeye ciddi bir katkıda bulunuyor. Mümkün olduğu kadar eğer yoğun bakım ve yatak sayımız uygunsa her türlü hastayı kabul ediyoruz. Hem asistanlar açısından hem çalıştığım öğretim üyesi arkadaşlar açısından çok şanslıyım. Hiçbir sorun yaşamadık. Çok, çok destek verdiler. <clears throat> Aşağı yukarı 20'ye yakın uzman yetiştirdik. Bunlardan profesörler olanlar oldu, doçent olanlar oldu. Ve bu arkadaşlar gittikleri yerlerde çok rahat klinikler kurdular, idareci oldular ve her türlü işte hastalıkla ilgili tedavi yapabiliyorlar. Tabii sıkıştıkları zaman bizlere soru soruyor, işte yardım istiyorlar. İrtibatımız hiç kesilmedi. <clears throat> Ama dediğim gibi çok şükür bölgemize çok ciddi klinik olarak faydamız oluyor. Yani yılda 2000'in üzerinde ameliyat yapıyoruz. Bunların hemen hemen 1/3'ü acil hastalık grubunu gerektiren hastalar oluyor. İşte aspirasyonlar geliyor, yeni doğanlar geliyor, prematür bebekler geliyor.
500 gram, 600-700 gram bebekleri biz opere edip, tabii yoğun bakım desteği olmadan bunlar olması mümkün değil. Arkadaşlar, yoğun bakımcı sağ olsun arkadaşlar beraber ortak bakıp bu bebekleri bir müddet sonra ailelerine teslim edebiliyoruz. Mortalitemiz de çok çok düşük, çok şükür. Hemen hemen en düşük opere ettiğimiz bebek 460 gramdı. 24 haftalık bebekti. 20 yıllık bir ailenin tüp bebeğiydi. Nek gelişmiş intestinal perforasyonu vardı. Yaklaşık bir 8-9 ay ortak baktık. Sonra ailenin kucağına verdik. Şimdi 3-4 yaşlarında bebek.
Ay ne güzel.
Yani onun gibi çok sayıda hastalarımız oluyor. Tabii bu yeni doğan bizim için çok özel bir yaş grubu. Ama onun dışında diğer yaş gruplarında da çok fazla işte tümör cerrahiler yapıyoruz. Her türlü tümör cerrahisini yapabiliyoruz. Toraksta, batında, işte solid organlarda, genitoüriner sistem, <clears throat> cinsiyet anomalilerini opere ediyoruz. Yani bunlar
Yani imkanlarımız çok fazla, mesleki tatminiyetimiz de var diyorsunuz yani hocam.
çok fazla tabii yani işte diyorum ya, çok sevdiğim bir bölüm.
Hı hı.
O tabii çok yelpaze çok geniş ama sağ olsun arkadaşlarım, onların desteğiyle birlikte hastaları tedavi etmeye çalışıyoruz. Tabii bunun yanında akademik eğitim, öğretim şeyi de aynı şekilde yürüyor.
Devam ediyor. Peki.
Haftada 2 veya 3 seminerlerimiz oluyor. İşte makale tartışmalarımız oluyor. Multidisipliner çalışmalarımız oluyor. İşte <clears throat> antenatal tanı kurulumuz var. Endokrin bölümü, pediatrik nefroloji bölümüyle haftalık toplantılarımız oluyor. Radyolojiyle çocuk hastalıkları birlikte haftalık toplantılarımız oluyor. Bu şekilde hem asistanlarımız yani hem de öğrencilerimiz bu toplantılara katılarak onlara bilgi ve görgüleri aktarmış oluyoruz. Deneyim. Şimdi tıpta tabii teori tamam ama <clears throat> belli bir yaşa gelmiş ve belli bir özellikle cerrahide kıdemli olan öğretim üyelerinin deneyimi çok farklıdır. Çünkü özellikle cerrahi sırasında hele hele acil cerrahi yapıyorsanız teoriye uymayan bir sürü şeyle karşılaşabiliyorsunuz. İşte orada tecrübe, deneyim ne yapılması gerekiyor? Oradaki kıdemli hocanın asistanlara, uzmanlara veya diğer kıdemsiz öğretim üyelerine o bilgiyi aktarması gerekiyor. Bu da yılların getirdiği birikimi kısa sürede öğretmiş oluyor işte eğittiği kişilere. Usta çırak ilişkisidir gerçekten cerrahi. Yani evet biz uzman yapıyoruz ama onunla bitmiyor.
Yol uzun.
Eğitim devam ediyor. O da hem kendisi hem de hocalarıyla o ilişkiyi koparmayarak eğitim devam etmiş oluyor.
<laughs> Hocam, evet. Benim için çok keyifli bir sohbetti. Sohbetimin sonlarına doğru yaklaşırken eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ya son yıllarda tabii arkadaşlar özellikle biraz böyle zor branşlardan uzaklaşmaya başladı ihtisas açısından. Tabii bu çok kaygılandırıcı bir şey. Yani bu konunun ciddi şekilde üzerinde durulması gerekiyor. <clears throat> Özellikle cerrahi branşlarda uzaklaşmaya başladı arkadaşlar. Çok ilginç, erkekler değil de kızlar biraz daha tercih ediyor. Ama sayı yetersiz. Yani bunu görüyoruz. Çocuk cerrahisi açısından, kalp damar cerrahisi açısından, göğüs cerrahisi açısından, kadın doğum açısından çok daha önce cazip olan bölümler tercih edilmemeye başlandı. Yani bu çok kaygılandırıcı bir şey. Belki bununla ilgili yani ülkede bir şeyler yapılması gerekiyor. Tabii biz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. <clears throat> Arkadaşlara anlatıyoruz eğitim sırasında ama tabii bir takım şeyler onları da korkutuyor gerçekten. Belki haklı oldukları yönler var. Ama sonuçta bu ülke bizim. Yakın gelecekte bununla ilgili sorun yaşayabiliriz. Ciddi sorun yaşayabiliriz. Bunun da enine boyuna ciddi şekilde tartışılması gerekiyor.
Benim için çok keyifli bir sohbetti hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Gaye.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Benim için de çok bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek. Sağlıklı günler diliyorum.